8. Bölüm Hadis mantık çelişkileri. Bundan önceki bölümlerde verdiğimiz örnekler, Kur'an'ın korunmuş, tutarlı, tamamlanmış, çelişkisiz ve dinin tek kaynağı olma vasıflarına sahip olduğunu, buna karşın hadislerin tutarsız, çelişkili olduklarını ve sadece zan olan hadislerin dine kaynak olamayacaklarını, üstelik Kur'an yeterli ve detaylı olduğu için buna gerek de olmadığını ortaya koymaktadır. Bundan sonraki bölümlerde vereceğimiz örneklerle bu tezimizi daha da kuvvetlendireceğiz. Bu bölümde ise hadislerin mantıkla çeliştiklerini göstermeye çalışacağız. Kur'an'a göre insanlar sürekli akıllarını çalıştırmalı, gerek evrende gerek kendi yaratılışlarında, gerekse Kur'an'da Allah'ın delillerini görmelidirler. Akıllarını çalıştırmadan toplumdaki çoğunluğa, törelere, geleneklere, kabullere göre din oluşturanların hatalı olduğunu Kur'an'dan anlıyoruz. Kur'an'a göre Allah'ın nimeti olan akıl, evrenle ve evrenle hayatı değerlendirmede rehberlik eden Allah'ın kitabıyla mükemmel bir uyum içindedir. Bu uyumun bir parçası olan aklın dinle çeliştiğini söylemek, aklı bir kenara atıp dini anlamaya kalkmak, aklı çalıştırmada değil, aklı kullanmamada erdem aramak, dine akılsızca uygulamaları sokanların ve din düşmanlarının tezidir. Dinde aklı aşan hakikatler vardır ama bunlar da akılla çelişmez ve dinin en anlaşılmayan konularında bile dinin getirdiği açıklamaların alternatifi olabilecek daha akılcı bir açıklama yoktur. Akıl dinle nasıl çelişir? Akıl Allah'ın bize hediyesi değil mi? Kur'an defalarca bize aklınızı çalıştırın demiyor mu? Allah pisliği akıllarını kullanmayanların üzerine yağdırır. Yunus Suresi 100. Ayet. Bu ayet İslam adına dinimize birçok uydurmaların sokulmasının temel bir sebebine dikkat çekmektedir. Mantıkla çelişen yüzlerce hadisi kitabımıza sığdıramayacağımız için sadece 10 tane örnek hadisle yetineceğiz. Bu hadisleri incelememiz, aklını kullanmayanların üzerine yağan pisliği daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Anlattıklarımıza karşı olan ve hadisçi bir İslam anlayışını temel alanlar her seferinde bunlar peygamber düşmanı, peygamberimizin sözlerini inkar ediyorlar, peygamberimizi kale almıyorlar gibi sözlerle çeşitli iftiralarda bulunmaktadırlar. Örnek verdiğimiz her hadiste şunu bir kez daha iyice düşünün. Bu hadisleri inkar, peygamberi iftiralardan korumak mı yoksa peygambere iftira atmak mıdır? Hadislerin dinin temel kaynaklarından olduğunu kabul, peygambere atılan iftiraları onaylamak ve kabul etmek olmuyor mu? Hadisler dinin kaynağıdır diyenler bilmeyerek de olsa bu iftiraları meşrulaştırmış olmazlar mı? Lütfen hadislerin Kur'an'la, mantıkla ve kendi içlerindeki çelişkilerine dair bu bölümleri bir de bu soruları düşünerek okuyun. 1. Yeryüzünün üstünde olduğu balığın ciğeri. Hadis, yeryüzü balığın sırtındadır. Cennete girecekler ilk olarak bu balığın ciğerinden yiyecektir. Buhari 3'e 51. Kur'an'ın dünyanın yuvarlaklığına, dünyanın güneş ve ayın hareketlerine, uzayın yaratılışına dair mükemmel izahlarına karşı, hadislerdeki dünyanın öküzün ve balığın üzerinde olduğu açıklamasını tevil edenler, Yani yorumla geçiştirmeye çalışanlar, dünyayı üzerinde tutan balığın ciğerinden yenmesini ve balığın sallanıp deprem yapmasını nasıl tevil edecekler? Bu konuya açıklama getirecek olanlar şu izaha ne diyecekler? Bir hadiste arşın 8 dağ keçisinin sırtında olduğu söyleniyor. Ebu Davud, Sünnet 19, Tirmizi, No 3320, İbn Mace, Mukaddime. Bu dağ keçileriyle ne kastedilmektedir? Bu izahları içeren hadis kitaplarına dinin kaynağı diyerek bunları Kur'an'ın yanına koymak, Kur'an'a haksızlık değil midir? 2. Allah eşittir zaman hiç olur mu? Hadis. Peygambere Allah'ın yerleri ve göğü yaratmadan önce nerede olduğu soruldu. Peygamber bir bulut içerisindeydi. Üstü hava, altı havaydı dedi. Hanbel 4'e 11. Hadis. Allah zamandır. Muvatta 56'ya 3. Niye bu tarz saçma izahlar Kur'an'da geçmez de hep hadislerde yer alır? Dört hak mezhep diye sunulan mezheplerden birinin kurucusu Hanbel'dir ve hadis kitabı Hanbel de ona aittir. Dört mezhebin kurucularından birine ait olan diğer bir hadis kitabı ise Malik'in Muvattası'dır. Yukarıdaki iki hadisi kitaplarına alanların kurdukları mezhepler ne kadar güvenilir olabilir? 3. Hazreti Musa Azrail'e tokat attı mı? Hadis. Ölüm meleği Musa'ya gelerek Rabbine icabet et dedi. Bunun üzerine Musa ölüm meleğinin gözüne tokat vurarak onu çıkarttı. Melek hemen Allah'a dönerek sen beni ölmek istemeyen bir kuluna göndermişsin. O benim gözümü çıkardı dedi. Müslim 10'a 176. Mantıkla hiç bağdaşmayan bu hadis aynı zamanda Hazreti Musa'ya hakarettir. Allah'ın üstün ahlaklı bir peygamberi nasıl olur da ölümden kaçar? Üstelik de meleğin gözünü kör edip ölümden kurtulur. Hiçbir yanlışı olmayan hadis kitabı diye tanıtılan Müslim'de ve diğer meşhur hadis kitaplarında bu hadis geçmektedir. Bu hadisi doğru diye kitaplarına alanların diğer hadislerine de güvenilemez. 4. Peygamberimiz hiç zalim olur mu? Hadis. Ureyne ve Ukeyle kabilelerinden bir grup Medine'ye gelerek Müslüman oldular. Medine'nin havası onlara dokununca peygamber onlara deve sidiği içmelerini öğütledi. Adamlar develeri dağıttılar ve çobanı da öldürdüler. Peygamber onları yakalattı, ellerini ve ayaklarını kesti, gözlerini oydu, çölde susuz ölüme terk etti. Biz onlara su vermek isteyince peygamber bizi engelledi. Buhari Tıp 5'e 1, Hanbel 3'e 107 ve 163. Gözleri oymak, çölde susuz ölüme terk etmek hangi Kur'an ayetiyle bağdaşır? Kur'an'ın sunduğu rahmet peygamberiyle bu anlatılanlar nasıl bağdaştırılabilir? Kendi yaptıkları canilikleri hoş göstermek için bu hadisi uyduranlar, peygamberi zalimmiş gibi gösterip peygambere hakaret etmiş oluyorlar. 5. Yangın nasıl söner?
Hadis. Yangın gördüğünüzde tekbir getiriniz. Zira tekbir, yani Allahu Ekber demek onu söndürür. Ramuzel Hadis. Ramuzel Hadis, diğer hadis kitapları kadar ünlü olmadığı için bu kitabımızda Ramuzel Hadis'ten hadislere az yer verdik. Fakat ülkemizde en çok satan hadis kitaplarından biri de bu kitaptır ve alıntıladığımız hadis gibi birçok hadisi içermektedir. Eğer bu hadisi birileri doğru kabul ediyorsa, itfaiye ekipleriyle beraber, belki de itfaiye ekibi olmadan, tekbir getirecek bir koroyu da yangın yerine götürmeleri gerekir. 6. Cinsel münasebetle ilgili gereksiz açıklamalar. Hadis. Sizden biri cinsel münasebette bulunduğu zaman eşinin cinsel organına bakmasın. Zira cinsel organa bakmak körlüğe sebep olur. Feyzul Kadir 1'e 326. Bu tip garip uydurmalarla dinle dalga geçmek isteyenlerin eline bolca malzeme verilmiştir. Belki de bu hadisi uydurarak peygambere iftira edenin amacı da dinle dalga geçmekti. İnsanların hayatına ve cinselliğine Kur'an'ın getirmediği zorlukları ve yasakları getirmek, insanlığa yapılmış bir zulümdür. Cinsel hayatı kısıtlayıcı bu tür hadislere karşın, peygamberin ve arkadaşlarının cinsel hayatını olağanüstü bir tarzda anlatan münasebetsiz hadisler de vardır. Bu hadislerden birine göre sahabeler haccı bitirip kadınlarına yöneldiklerinde cinsel organlarından spermler damlıyordu. Buhari, Hac 81, Müslim, Hac 141. Diğer bir hadise göre Peygamberimiz 30 erkeğin cinsel gücüne sahipti. Buhari. Başka bir hadise göre ise Peygamber nerede güzel bir kadın görse hemen eve koşar, hanımı Zeynep'le cinsel ilişkiye girerdi. Buhari, Hibe 8. Bu tip hadisleri kabul etmek mi yoksa reddetmek mi peygambere saygısızlıktır? Karar sizin. 7. Kadınların cerahat yalaması. Hadis. Eğer erkeğin tepesinden tırnağına kadar cerahat aksa, kadın da bunları ağzıyla temizlese, yine de erkeğin hakkını ödemiş olmaz. İbni Hacer el-Heytemi 2'ye 121. Geleneksel İslam'da en çok hadis uydurulan konuların başında kadınlarla ilgili konular gelmektedir. Kur'an'da kadınlara yönelik kendi bakış açılarını bulamayıp kadınları sokmak istedikleri şekli dinselleştirmek isteyenler bol bol hadis uydurmuşlardır. Kitabımızın 21. bölümünde detaylı bir şekilde işlediğimiz kadın konusunda uydurulan diğer hadislerden örnekleri de bulabilirsiniz. 8. Bir keçi Kur'an'dan eksiltme yapabilir mi? Hadis. Zina yapan evlilerin taşlanarak öldürülmelerini emreden ayet, Hazreti Ayşe'nin döşeğinin altındaki sayfada yazılı bulunuyordu. Peygamber ölünce Hazreti Ayşe onun gömülme işlemleriyle meşgulken evin açık kapısından içeri giren bir keçi o sayfayı yedi. Böylece taşlayarak öldürme cezası Kur'an'dan çıktı ama hükmü devam etmektedir. Hanbel 3'e 61, 5'e 131. Bu hadis ve taşlayarak öldürmeyi savunan diğer Kur'an ve mantıkla çelişkili hadisler dinimize büyük zarar vermiştir. Bu hadislerle 1. Kur'an'ın zina edenlerle ilgili hükmü iptal edilmektedir. 2. Kur'an'ın hükmüne ilaveten yeni bir hüküm getirilmektedir. 3. Kur'an'ın eksik olduğu iddia edilmektedir.
4. Kur'an'ı eksiltenin bir keçi olduğu gibi bir saçmalık savunulmaktadır. En ünlü hadis kitaplarında yer alan ve ehli sünnet tüm mezheplerle beraber Şiilik tarafından da savunulan bu inanılmaz iddia, önemine binaen 26. bölümde özel olarak işlenecektir. 9. Nasıl bir taştır bu taş? Hadis. Hacerül Esved cennettendir. O kardan daha beyazdı ve müşriklerin günahı onu kararttı. Hanbel 1'e 307. Hadis. Hacerül Esved Allah'ın yeryüzündeki sağ elidir. Onunla insanlardan dilediğiyle tokalaşır. Cami-ü's Sağar 1'e 151. Hacerül Esved taşı için uydurulan bu tip hadisler, hac sırasında Kabe'de İslam'ın ruhuyla uyumsuz davranışların sergilenmesine sebep olmaktadır. Hacerül Esved taşına dokunmak için birbirini ezenleri, dinimizi bilmeyenler görseler ne düşünürler? Bu hadisler daha evvel de alay konusu olmuştur. Hadislerin güvenilmez olduğunu Abbasiler döneminde savunup sonra siyasi konjonktürde yok olan Mutezileler, bu hadise göre Hacerül Esved denen taş, müşriklerin günahı yüzünden Kabe putperestlerin elindeyken karardıysa, şimdi Kabe Müslümanların elinde olduğuna göre bu taşın beyazlaması gerekir diyerek bu hadisi savunanlarla alay etmişlerdir. 10. Gel de çık işin içinden. Hadis. Kalbinde hardal tohumu kadar kibir bulunan cennete giremez. Yine kalbinde hardal tohumu kadar iman olan da cehenneme giremez. Buhari 81'e 51. Kişiyi en ufacık fiilinde cennete gönderen bir sürü hadis vardır. Kişiyi en ufacık bir fiilinde cehenneme gönderen de birçok hadis vardır. Bu tutarsız yaklaşımlar kimi zaman yukarıdaki örnekte olduğu gibi tek bir hadiste de buluşabilmektedir. Peygambere yapılabilecek en büyük hakaret bu hadisleri onun söylediğini iddia etmektir. Peygamberin bize tek yazdırdığı, mesaj olarak Allah'tan getirdiği Kur'an, dinimizin tek kaynağıdır. Andolsun ki size hatırlatıcı bir kitap gönderdik. Hala aklınızı çalıştırmayacak mısınız? Enbiya Suresi 10. Ayet. Bölüm sonu.